Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Çok güzel bir geometri sorusuyla, bir üçgen sorusuyla karşınızdayım. Bir ABC üçgeni var, bakın dikkat ederseniz. Ne vermiş soruda? AB dik AC olduğunu söylemiş. AC 2 tane AB demiş. Yani ben AB'ye K desem AC 2K olacak. Bir DC uzunluğu var 2 birim. Bir ADB açısı var 45 derece. X kaç birim, yani BD uzunluğu kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar soru. Güzel bir sorudur. İsterseniz önce bir kendiniz düşünebilirsiniz, bir uğraşabilirsiniz. Evet, ben şimdi çözmeye başlıyorum arkadaşlar soruyu. AB dik AC hemen belirtelim. Biliyorsunuz soruda verilenleri üzerine yazmak son derece önemlidir. Özellikle geometride. Peki fikrim ne olacak? Şöyle, şu BC doğru parçası üzerine bir D noktası görüyorsunuz. Tam bu D noktasından ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dikme çıkacağım. D noktasından bir dikme çıkıyorum. Nereye kadar arkadaşlar? Tam AC'yi değdiği yere kadar bir dikme çıkıyorum. Tam AC'yi değdiği yere kadar dikkat ederseniz. Şimdi ben burada AC'yi değdiği yere bir isim vereyim. A, B, C, D, E olsun hadi. Sonra arkadaşlar bakın şurası dik, hemen belirtelim. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şurada bir ne oluştu bakın, dikkatli bakın. A, B, D, E dörtgenine dikkatli bakacak olursanız bir kirişler dörtgeni çıktı karşınıza arkadaşlar. Kirişler dörtgeni. Kirişler dörtgeni nedir arkadaşlar? Hemen onu bir hatırlatayım ben şurada hemen aşağıda boş bir alan kendime yaratayım. Şurada bir çember çizeceğim. Kirişler dörtgeni arkadaşlarım köşeleri çember üzerinde olan, kenarları da kiriş olan dörtgendir. Şöyle bir dörtgendir. Özelliği nedir? En önemli özelliği arkadaşlar karşılıklı olan açıların, bakın şuradaki açıyla buradaki açının ölçüleri toplamının 180 derece olmasıdır. Neden mi? Şundan dolayı bakın şu alfanın görmüş olduğu yay şurasıdır. Ve bu yay diyelim ki ne olacaktır? 2 alfa. Teta'nın görmüş olduğu yay burasıdır. Bu yay da arkadaşlar 2 teta. Çünkü biliyorsunuz çevre açı görmüş olduğu yayın ölçüsünün yarısıdır. Bunlar birer çevre açıdır. Dolayısıyla alfa ile teta'nın toplamı 180 olacaktır. Neden? Çünkü tam bir çember yayı 360 derece. 2 teta ile 2 alfanın toplamı burada 360 olduğu için alfa ile teta'nın toplamı da ne olacaktır? 180 derece olacaktır. Bunu da burada göstermiş olduk. Bu bizim için önemli. Peki kirişler dörtgenimiz var. E var. Ne yapacağız? Nasıl kullanacağız? Bir de şu hamleyi yapmak istiyorum burada arkadaşlarım. Nedir o? Şuradan B ile E'yi birleştirmek istiyorum. Bakın B ile E'yi birleştirdim. Bu durumda ne oluştu ona dikkatlice bakalım. B ile E'yi oluşturduğum zaman şuradaki açı için bir şey söyleyebilirim artık arkadaşlar. Kim? AEB açısı için bir şey söyleyebilirim. Bunu bilenler görmüştür. Bilmeyenlere de küçük bir açıklama yapacağım. Bu açı da 45 derecedir arkadaşlarım. Neden mi? Onu da şurada hemen bir çember üzerinde kısaca göstereyim. Az önce de söyledim. Çevre açı görmüş olduğu yayın ölçüsünün yarısı kadardır. Aynı yayı gören çevre açılarının ölçüleri eşittir. Bakın ben şöyle bir tane çevre açı aldım. Bir tane daha alıyorum. Şöyle.
Gördüğünüz gibi. Bakın bunlar aynı yayı görüyor. Gördükleri yay burası. Bu açılarda birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Dolayısıyla burada böyle bir şey var. Çünkü A, B, D, E'nin çevrel çemberini çizdiğiniz zaman şuradaki AB yayı karşımıza gelecek. Bu AB yayını hem AEB açısı görmüş olacak hem ADB açısı görmüş olacak. Sonuçta bunlar birbirine eşit olacak. Evet, bu da bizim için son derece önemli bir soruda. Peki burayı 45 bulduk. Burada 90 var. O zaman ne oldu? Bir 45 45 90 üçgeni çıktı. 45 45 90 üçgeni çıktı. Peki bu ne işimize yarayacak? Şurada bilgi vardı, onu kullanacağız. AB'ye ben K dersem arkadaşlarım AC ne olacaktır? 2K. Burası K. 45 45'ten burası da K. Mecburen burası da K olmak zorunda kalacak. Burası K, burası 2K. Hipotenüs uzunluğu şurası da arkadaşlarım ne olacaktır? K kök 5. Bilmeyenler için gene bir hatırlatma yapayım. Bir dik üçgende dik kenardan bir tanesi diğerinin iki katı formatındaysa, bakın burası K, 2K ise hipotenüs uzunluğu küçük olan K'nın kök 5 katıdır her zaman. Şimdi daha başka neler yapacağım? Şunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi ABC üçgenini görüyorsunuz. Şuradaki açıya isim veriyorum. Buraya alfa diyorum. Sonra buradaki açıya da isim veriyorum. Buraya da teta diyorum. Alfa teta 90 oldu. Bakın şurada küçük bir EDC dik üçgeni oluşturmuştuk. Bu EDC dik üçgeninde de E açısının da teta olacağını hemen söyleyebiliriz. Şimdi küçük üçgenle yani EDC üçgeni ile ABC üçgeninin benzer olduğunu hemen fark etmemiz gerekiyor. Benzer üçgenlerde nasıl bir yol izleyebiliriz? Şöyle bir yol izleyebiliriz. Açı açı benzerliği kullanabiliriz. Burada küçük üçgende 90'ın karşısında K görüyorum. Bakın şuraya K yazıyorum. Büyükte ise ne görüyorum? K kök 5 görüyorum. K kök 5 görüyorum. Onu yazdım. Küçükte teta'nın karşısında 2 görürken büyükte arkadaşlarım teta'nın karşısında 2K görüyorum. Onu da yazdım. Bakın şuradaki K'lara elveda diyelim. Şuradaki 2'lere elveda diyelim. Buradan K'nın da hemen içler dışlar çarpımından kök 5 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. K burada kök 5 ise BC uzunluğu K'nın kök 5 katı olduğu için BC uzunluğunu da şuraya yazayım arkadaşlar. K'nın kök 5 katı, K'nın kök 5 katı. K'ya ben burada kök 5 bulmuştum. Onu da yazalım arkadaşlar. Kök 5 çarpı kök 5. Buradan BC uzunluğunun 5 birim olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. BC uzunluğu 5 birim çıktı. Bu zaten x artı 2 eşitti. X artı 2 buradan 5 oldu. Sonuç olarak x de buradan 5 eksi 2'den 3 olarak karşımıza geldi. Bu soru da böylece bitti arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, böylece soruyu tamamladık. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.